Şampiyonlar Ligi'nin 4. haftasında Ajax'ı 3-0 mağlup eden Galatasaray, sadece skorla değil, ortaya koyduğu oyunla da dış basının manşetlerine taşındı. Osimhen'in hat-trick'iyle kazanılan mücadele sonrası Avrupa basınında, Galatasaray geri döndü yorumları yapıldı. BBC Sport, Osimhen'in hat-trick'i Ajax'ı bitirdi. İngiliz basınının önde gelen spor kuruluşlarından BBC Sport, Ajax'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki kötü gidişatına dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı: Osimhen'in hat-trick'i Ajax'a 4. Şampiyonlar Ligi yenilgisini yaşattı. Haberde Galatasaray'ın üst üste 3 galibiyetle yükseliş trendine geçtiği vurgulandı. Reuters, kolay bir zafer. Reuters, karşılaşmayı, Galatasaray santrforu Osimhen'in ikinci yarı hat-trick'i, dipteki Ajax'a karşı rahat bir 3-0 deplasman galibiyeti sağladı cümleleriyle duyurdu. Ajans, maçı, kolay bir zafer olarak niteledi ve Ajax'ın çaresiz kaldığını yazdı. ESPN ve The Guardian, Avrupa'nın yeni gol kralı, Amerikan ESPN, Osimhen'in gol krallığı yarışında Kane, Mbappe ve Haaland'ı geride bıraktığını vurguladı. İngiliz The Guardian ise, Galatasaray'ın 3-0'lık zaferi Ajax'ın çöküşünü hızlandırdı. Osimhen'in golleri Ajax'ı bitiren darbelerdi yorumunu yaptı. Hollanda basınında hayal kırıklığı, Ajax'ın kendi ülkesinde yaşadığı hezimet, Hollanda medyasında da geniş yer buldu. Yorumcu Kenneth Perez, Ajax futboluna dönmek istiyordu ama hiç bu kadar uzak olmamıştı. 0-3'le ezildiler, Hollanda'nın en büyük kulübü için trajik, dedi. Bir diğer yorumcu Yuri Mulder ise, Galatasaray'daki her oyuncu Ajax'takilerden daha iyi. Takım olarak mükemmel oynamaları lazım ama Ajax şu halde bunu başaramıyor ifadelerini kullandı. Ülkenin önde gelen gazetesi de Telegraph ise manşetini sert attı, Ajax bataklığa daha derin batıyor, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Amsterdamlıları eziyor. Tırnak işareti.